Herkese selam arkadaşlar. Ne haber? Ha? Ya ayıp ya. İyi ki bir 80 elmas oldu ha. Özgün'ün saçı 80 elmas olmuş arkadaşlar. Bakın hem de siyah tokalı.
Hadi be!
<laughs> Özgü, herkes senin saçından alıyor ha.
Ha, siyah tokalı değil ki o.
Siyah tokalı bak. Vallahi siyah tokalı.
Adren'in Allah belasını versin.
<laughs> Artık seninki de sıradan. Herkes alabiliyor. Benim saçımdan ne farkı kaldı ki? Evet arkadaşlar, neyse. Bugün bir tane, bak bir kişiye, sadece bir kişiye aha da bu koddan vereceğim. Bak sadece bir kişiye. Bu robot kodundan vereceğim. Aynı bu robottan olabilir arkadaşlar. Sizin de olabilir.
Kapan kişi yorumlara yazsın.
Ne?
Kapan kişi yorumlara yazsın.
Hayır Özgü. Ben şey yapacağım. Çekiliş benimki. Kod mod yok.
Ha. Sen çekiliş yapıyorsun.
Ya. Evet arkadaşlar. Bu robottan ister misiniz ha? Bu araçtan ister misiniz? Bakın böyle zıplıyor. Efendime söyleyeyim, gözünden ışın çıkarıyor. Ondan sonra alevler püskürtüyor. Oo, neler neler yapıyor. Eğer siz de bunu kazanmak istiyorsanız yapacağınız şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki bedava olmayacak arkadaşlar. Yani ilk yapan kazanır. Bakın söylüyorum şimdi. Şu anda ilk yapan kazanacak. Bakın ben görüyorum kimin yaptığını, kimin yapmadığını. Ha, şu anda ilk yapan kişi kazanacak. Anladınız değil mi? Yani çekiliş derken öyle çekiliş Özgü.
Ha, anladım.
Ya. Şimdi arkadaşlar, şimdi YouTube'a giriyorsunuz. Evet, YouTube'a girdiniz. Şimdi arama yerine pk xd maya yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. 57.2 bin abone olan. Bir dakika arkadaşlar. Çıkayım da abonelikten. Şimdi başka hesaptan. Bu benim fake hesabım. Ondan sonra arkadaşlar burada abone ol yazısına tam da işaret parmağınızı üstüne getirip basıyorsunuz. Ve abone olundu yazıyor. Bunu yaptıysanız ikinci aşamaya geçiyoruz. Hafiften kaydırıyorsunuz. En son videoya basıyorsunuz. Şöyle ve arkadaşlar şu like işaretine basıyorsunuz. Bastınız mı? Tamam, bu aşamayı da geçtik arkadaşlar. Aferin size. Şimdi ben bakıyorum kimlerin yaptığına, kimlerin yapmadığına. Evet, şimdi oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar, ana oyuna girdim çıktım, robotum değişti arkadaşlar. Bakın aslında orijinali bu. Robotun orijinali bu arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Evet. Şimdi bunları yaptıysanız eğer Şimdiki yapacağınız şeyi söylüyorum. Buraya basıyorsunuz. Kalpli şeye basıyorsunuz. Sonra buraya basıyorsunuz. Ay yok, büyüteç işaretine basıyorsunuz. Arama yerine Maya yazıyorsunuz. Tamam mı? Bakın bunları yapın arkadaşlar. Bakıyorum ben. Görebiliyorum kimlerin yaptığını. Ara diyorsunuz. Aradınız mı? Profili gör diyorsunuz ve bakın ve buradan takip et şeyi çıkacak. Oraya da tık basıyorsunuz, tamam mı? Baş parmağınızı onun üstüne getirip değdiriyorsunuz. Anladınız değil mi? Bunu da yaptınız mı arkadaşlar? Bunu da yaptıysanız eğer bakayım kimler yapmış şimdi. Bir dakika listemi kontrol ediyorum. Oo, çok az kişi yapmışsın ki zaten. Aa, bazıları da yaptım diye kandırıyormuş. Neyse arkadaşlar, onları ayıkladım. Şimdi bu aşamaya kadar hepsini yapanlar, sizleri tebrik ediyorum ama bu sadece bir kişi kazanabiliyor. Üzgünüm yani. O yüzden sizin aranızdan da bir kişiyi seçmem lazım. Evet arkadaşlar. O yüzden seçmek için ne yapsam acaba ya? Bir dakika, kendim bir ondan yapayım. Arkadaşlar ben nasıl seçeyim ya? İşte beni böyle çok izleseniz, like atsanız, abone olsanız, böyle 100.000 abone falan olsam benim de şey olur. Böyle 3 kişilik, 10 kişilik, 5 kişilik böyle dağıtırım. Ama böyle izlemediğinizden dolayı bir kişilik oldu. Ben şimdi kime vereceğim bu kodu? Ha? Kankama mı verseydim acaba? Ama bak ondan sonra da haksızlık diyorsunuz yani. Bakın ne güzel robot. Ay çok güzel. Bir de robot yarışı var arkadaşlar. Ha, robotla robot yarışına gidilmiyor. Arkadaşlar ışınlanılmıyor. Ha. O zaman bir dakika koyalım. Şimdi ben bu ışınlanayım. Nerede o? Nerede? Ah tamam. Bakın arkadaşlar böyle böyle yarışa da biliyorsunuz. Ya bakın göstereyim size. Göstereyim de bir dakika giremedim. Allah Allah. Böyle girilmiyor mu? Ha. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın girdik. Bakın robotlarınızı böyle şekillendirebiliyorsunuz. Bakın. Ne güzel oldum değil mi? Ya.
Bak diğer oyuncular bekliyor. Bir tek benim robotum değişik ha. Herkesin robotu yeşil. Arkadaşlar siz de robotunuzu değiştirebilirsiniz yani. Böyle kol mol alabiliyorsunuz. Bakın mesela benim robotum daha hızlı gidiyor. Evet. Bakın mesela ben bu oyunda var ya acayip iyiyim, acayip iyiyim. Oha. Çüş ya. Çüş ya. Ay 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 ay. Ay ay üstüme gelmeyin benim. Benim üstüme gelmeyin, benim üstüme. Üstüme gelmeyin, benim üstüme gelmeyin. Evet arkadaşlar. Şimdi en çok bundan öldüren mi kazanır ha? Aa, hasar. Hasar çemberi oluşturuyor. Ha! Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ay hasar çemberi dedim, düşmanlar gitti ya. Aman. Neredeler? Ha. Gel. Hasar çemberim gidecek şimdi ya. Aa, bir kişi ölmüş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar robotunuzla böyle oyunlarda oynayabilirsiniz yani. Evet nerede? Aha. Aha. Öldürdüm. Ya ben öldüreceğim. Ben öldüreyim ya. Aa arkadaşlar. Ayıp oluyor ama. Ben video çekiyorum. Ben siz video çekerken böyle yapıyor muyum ya? En önde benim herhalde. 75 puanım mı var? Ben anlamadım. Ha? Düşman gelmiyor ki. Bu nasıl düşman ya? Nasıl bir düşman bu? Ha? Ölüyor ölüyor gitmiyorlar. Arkadaşlar. Evet. Başka da yok. Oyun da bitmiyor. Nasıl bir oyun ya? Bırakalım da düşmanlar çoğalsın bari arkadaşlar. Aha aldım. 5 puan aldım ben. Aha. Bundan da 5 puan mı aldım? Aa, hasar çemberi bayağı bir şey olmuş ha. Duruyormuş bayağı. Hasar olmadığından dolayı herhalde ondan. Hasar yok ya. Benimki ondan duruyor. Evet arkadaşlar şimdi yapanları yeniden kontrol ediyorum. Dediğim şeyleri yapanları. Bir dakika Vanessa. Sen ama. Evet arkadaşlar. Şimdi yapanları da kontrol ettim. Bir dakika şu oyundan da çıkmam gerekiyor benim. Neyse ya çıkmayayım arkadaşlar. Bu oyunda kaldım böyle. Bu oyunun biteceği de yok. Ay ne kadar sıkıldım ya, inanamazsınız. Neyse arkadaşlar hemen bakıyorum. Şimdi kazananı belirlemem lazım. Bakalım bu robottan kim kazanıyor? Evet. Şimdi bunu da ele, bunu da ele, bunu da ele ve kazanan Tabii ki kodu alan. <laughs> Kandırdım, kandırdım. Kodu tamamen verdim arkadaşlar. Part part değil. Evet arkadaşlar, bu kodu ilk kapan kazanır. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Akıllı olan kazandı.